on bir binlik şey var. Süpürgeyi de alalım.
Hadi gidelim.
Ya sırf ağzınızın sesi konuşmayın şunu alda ya.
<laughs>
Haydi kara kartal, haydi kartal.
Alo.
Fulya abla.
Çayda kahvaltıdayız.
Efendim.
Haydi kara kartalım desene bir.
Haydi kara kartal. Nereye gidiyoruz?
Arabaya.
Araba nerede?
Araba solda.
Solda solda. Bak on
Şey, abi durun durun.
Ama
Şey desenize. Annem biraz elma biraz da armut alın dedi.
kaldırın. Kaldır.
<laughs> Hayır, biraz armut biraz da elma.
Arkadaşlar araba önümüzde önümüzde.
kaybedeceksin. Kaya gibi. Kaya gibi. Olur da rolleri değişir ki sana zerre kadar.
Kaybedecek.
Kaybedeceksin.
Of, durun durun öleceğim. Durun artık.
Abi.
<laughs>
Hey.